Gençler, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Ülkemizin kurulduğu gün. O yüzden sizden bir dört bin like bekliyorum. Ne dört bin oğlum? sekiz like bekliyorum. on like bekliyorum. on like gelirse bu videoya on like gelirse bu videoya başka bir video daha atacağım. Çok güzel olacak. İki gün sonra gelecek o video. Ee, bir gününüz var. Ee, on like atmanız için bir gün. Hadi gençler, bay bay. Hepinizi öpüyorum. Ee, yarınki videoda bir günkü bu videoya on like gelirse Eymen'le birlikte video çekeceğim. Bu videoya on like gelsin. Tamı tamına bakın şu. Şu kadar like gelsin. on beş on. Bak.